Gel ustam. Bugünkü aracımız iki bin on sekiz model Volkswagen Passat. Söz konusu aracımız firmamıza airbagler orijinal olarak gelmiştir. Airbag kontrollerimizde aracımızın iki bin on sekiz model olmasına rağmen direksiyon kapağımız iki bin on dokuz model, iç tesisatımız iki bin on sekiz model olup airbag'imiz orijinal çıkma parça ile değişmiştir. Yani işçilik güzel verilse de airbag'imiz çıkma değişmiştir. İse airbag kontrolünü yaparken bir de bakıyoruz aracımızın göğüs airbag'i yok. Orijinal denen aracın göğüs airbag'i yerinde yok. Yaklaş ustam. Hiçbir şekilde airbag yerinde yok ve bu araca airbag orijinal demişler. Yani tamamdır, yani yaparsın, değiştirirsin, onarım yaparsın ama yerine koymamak da nedir ya? İşte yani herkes bu işi yapabilir ama kimse bizim gibi yapamaz.